Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, büyük gün bugün, şampiyon belli oluyor. Galatasaray mı, Fenerbahçe mi? Ama büyük bir ihtimal Galatasaray daha yakın. Bir beraberlikte bile Galatasaray şampiyon olacak. Fenerbahçe maçını da açacağız arkadaşlar ama gol oldukça gollere bakarız. Çünkü Fenerbahçe'nin yeneceği garanti gibi. Asıl önemli maç Konya Galatasaray. Konya'nın kesinlikle kazanması lazım. Fenerbahçe'nin şampiyon olması için bugün misafirimiz Harun abi ile Emrah.
Aha, Fener gol attı.
<laughs> Daha dur bakalım. Misafirlerimiz de var. Hemen bir skor yorumu alacağım. Emrah, sence ne olur bugün maç?
Bence bugün 2-0 yeneriz.
2-0 Galatasaray yener diyor.
Evet.
1 ol
3-0 Galatasaray yener.
3-0 Galatasaray. Fenerbahçe maçını sormuyorum arkadaşlar. Hani 4-5-0 farklı bir şekilde yenecek diye sormadım. Kusura bakmayın.
Oo, Konya burada geliyormuş.
<laughs>
İstanbul'da bizi yeniyormuş.
Her şey olabilir. Fenerbahçe yapabilir bunu Nurullah. Ne olur sence maç?
Abi Konya 3 maçtır yenilmiyor burada evinde. 2-1 ben bugün Konya'nın alacağını düşünüyorum.
2020'den beri Konya yenilmiyor.
Yenilmiyor burada.
Aynen.
2-1 Konya alır. Şampiyonluğumuzu ilan etsin inşallah bugün.
Harun abi, sence ne olur maç bugün? Skor tahminin var mı?
Konya oynayacak gibi, yenecek gibi geliyor bana da inşallah Fener şampiyon olacak.
Tüm Fenerbahçelilerin ümidi Konya yener diye arkadaşlar. Bakalım ne olacak?
Abi Fener maçı başlamadı abi.
<laughs> Hadi bakalım.
Fenerbahçe maçı
Fenerbahçe geriden, şimdi Fenerbahçe şampiyonluğu kutlamak için hani bunun bitmesini bekliyor. Onlar geçen de aynısını yaptılar.
bak.
Fenerbahçe maçı 2 dakika sonra başladı. Evet arkadaşlar, ses verelim, maç başladı.
Ya abi.
Ya nasıl Fenerbahçelisin Nurullah ya?
Abi şimdi
Fenerbahçe gol attı. 1-0 önde Fenerbahçe. Oğlum takip et dedik.
penaltı atmış.
Fener mı?
Uyuyor mu ne abi?
Hiç sorma ya.
Ay şimdi baktım, kapattım telefonu.
<laughs>
Eski sabah uyumayı izlemedin mi?
Vallahi hiç sorma, ben Galatasaray maçına geri dönelim arkadaşlar. 1-0 önde Fenerbahçe.
Bileklik abi bak. Fener 2 yaptı, aç bakalım.
Bak bak.
Fener 2-0 önde. Hemen bakıyoruz Fenerbahçe maçına.
Gol iptal.
İşte golün öncesi.
Yok, offside yok. Kim atmış golü? Dzeko mu?
Edin Dzeko.
Yok.
Okan Erdoğan'la ikili mücadeleyi böyle
Allah
Hemen bakalım.
kazanıyor. İçeri giriyor, ortaya dönüyor.
Szymański mi? Szymański mi?
Yok, boş
Sonda
Bence de bak Szymański.
Szymański.
uzaktan çağırıyor ve iyi bir açıdan sert vuruyor Szymański.
Aa, bak nereden biliyorum bak Szymański.
Vallahi çok kötü gitmiş. 2-0 önde Fenerbahçe.
10.
Sağ yapmış be.
golü Süper Lig'de.
Güzel gol atmış ya.
İki gözüm işçi be.
<laughs> Abi maç 4-5-0'dan fazla olacak herhalde.
Özellikle hücum attı.
Bu da kendine geldi.
Evet, hemen dönelim Konya Galatasaray maçına.
Barış Alper. Barış Alper.
Oo, çok tehlikeli geldi Barış Alper.
Bundan geçti rakibini Barış Alper.
Anam!
Barış Alper yaptı.
Aha, Icardi!
Icardi. Mauro Icardi, Kerem. Topukla bıraktı şimdi. Atak devam ediyor. Torreira.
Atağı öldürdü Icardi.
Kör.
<laughs> Barış Alper ne getirdi ama be.
Ceza sahasına.
Harbiden çok güzel getirdi.
Orada bir şey var mı arkadaşlar? Bakalım.
Adil Demirbağ.
Barış Alper'in pozisyonunda.
Bir sakatlık var.
Barış Alper şu anda yerde.
Ceza sahası içinde Barış Alper Yılmaz.
Yok be ya, koltuğda yatıyor ya.
Hocam da
Çakmak
Hemen bakıyoruz.
Çakmak atacak.
Benzer bir pozisyon.
Oo, basmış
Ya
Direkt neye basıyor
abi bilekten.
yok abi ya.
abi ya?
Gözünü seveyim. Nereye basıyor ya?
Bilekten sırtmış böyle. Ama VAR buna müdahale eder mi?
Ya nereye basıyor gözünü seveyim ya.
Konyaspor savunmasında.
VAR buna müdahale etmez, o topa girmez şahsen. Ama müdahale var. Direkt adamı bilekten aşağı indiriyor yani.
Barış Alper kalkamadı şu anda. Teknik heyette durumunu merak ediyor
Önceki pozisyona bakın o zaman faul var.
Konya'nın iki penaltısı gitti.
Turgay Kahramanoğlu. Gelin dedi sağlık ekibine.
Sağlıkçıları çağırdı. Bakalım pozisyonda VAR müdahale edecek mi?
İşte yine süratini, seriliğini kullandı.
Arkadaşlar çok tehlikeli pozisyon. Of.
Aa, penaltı bu ya.
Çok sağlam basmış
Çevik çevirdi.
Değil mi?
ya.
Yerde kaldı.
Sağlam basmış penaltı.
Ya yok be abi ne
Çok sağlam
Karar
penaltısı gözünü seveyim
basmış.
Kerem topukla.
ya.
Ardından savunma.
Evet oğlum basıyor ya.
Oo.
Görmüyor musun basmış işte?
Mertens'e Icardi'ye dokunuş şansı tanımadı.
Yok be diyorsun.
Siz basma görmemişsiniz ya. Gözünü seveyim.
Bakalım VAR müdahale edecek mi arkadaşlar? Sabırsızlıkla tüm Galatasaraylılar pozisyonu bekliyor. Barış Alper sağlıkçı yanında şu anda.
Hemen de bizim başımıza var ya. Ramiz dayı oldu.
İrfan Salık.
Altıncı yapmadın mı sen?
Evet, konuşuyor şu anda VAR'la hakem. Aha.
Ha.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Durum gelmeyi itiraz etmeyin diyor.
Taç atışını verdi.
Turgay
Taç abi taç.
VAR çağırmadı arkadaşlar.
Kahramanoğlu taç atışını gösterdi.
VAR çağırmadı. Galatasaray'ın bence müdahale vardı.
Yalnız Ali Koç çok para vermiş ha.
Hemen pozisyonu yorumlayalım. Nurullah sence?
Abi sabaha kadar temiz.
Emrah?
Ne dedi?
Sabaha kadar temizledi. Adamın ayağı kırılıyordu ya.
Sabaha kadar mı dedi yani?
<laughs>
Abi orada hiçbir şey yok.
Tepkisi ekranlara geliyor.
Temiz temiz müdahale.
Ulan bizim şu
Derik Kör orta sekti. Yine önünde kaldı. Ceza sahasına.
Bu sefer
Ana bana.
Offside.
Offside offside.
geldi Icardi.
Offside.
Ne?
Offside.
Icardi!
Dakika 29, gol geldi Icardi.
Sabaha kadar bütün pozisyonları takip edeceğim bunları.
Emre ne dedim sana?
Ne dedi?
Gol zirveye koşuyor. Konya'da taraftarda kutluyor.
Ya. Ben dedim 2-0 çek.
Aha VAR'a gidiyor offside.
2-0.
24. şampiyonluk yolunda 24.
Gol ya, çok temiz.
Evet, bakıyoruz arkadaşlar.
gol. Mauro Icardi.
Offside var mı yok mu?
Al.
Surata bak surata.
Al. Al. Al lan.
O yuvarlak istemiyor, düz istiyor.
Icardi'nin golü.
1-0 önde Galatasaray. Offside var mı bakalım.
9. dakika.
Yok abi, alakası yok.
Yok abi yok, tertemiz yıkmış var.
Golünü attı.
Sol bekleri bozuyor.
Bak.
Taraftarla gitti.
Konya'nın sol beki bozuyor. Icardi attı. Şampiyonluk geldi mi Emrah?
Ya
Geldi geldi kardeşim oğlum. Sabaha kadar tertemiz geldi.
bura olmuş da.
Fener 3-0 önde arkadaşlar. Bir gol sesi daha geldi Fenerbahçe'den, bakıyoruz hemen.
Tadı çaktı.
İşaretledik.
İsmail Kartal şampiyon olduk diye tur atmasın.
İşte abi buraya yapıyor ya. Her türlü.
Siz nasıl işaretliyorsunuz oğlum maçları?
Ulan gelmiyor benimkine.
<laughs>
Ben işaretlemedim halde buranın daha iyi daha iyi.
Tadiç mı attı?
Tadı çaktı onu.
İncelen var.
Evet, çok tehlikeli bir yer. Serbest vuruş kullanacak Konya, dakika 48.
Geldi.
Öyle bir orta bak.
Gelme ceza sahası.
Aha, aha, diyor, kaçırdı.
Ah lan be.
Çikaleşi.
Etkili geldi Konyaspor Çikalleşi ile.
Suyup sana acaba.
Bir şey diyeyim, Konya bir gol atarsa yalnız ikinciyi bulur.
Değil mi?
Takımın en golcüsü ama topu kaybetmiyor.
Bulacağız be abi ya.
Vallahi offside kaldırmadı.
Barış Alper bıraktı. Lucas Torreira
Oo!
Gol!
Ama offside var, bir şey söyleyeyim mi?
Oo!
Arkadaşlar offside var, ben sana söyleyeyim.
Bak bak.
Oo!
Gol!
Yok be.
Bak.
Icardi!
Yok be ya.
Icardi'den
Icardi, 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 bu
Ama ne gol attı be.
Galatasaray
ne?
Ne gol geldi be.
fark ikiye çıktı.
Bu ne biraderim?
Mükemmel gol geldi.
Of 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 of!
Mauro Icardi Konya'da bir efsanede
Dakika 51.
şampiyonluk yolunda.
adamlar hak etti abi. Vururlar.
Icardi şapkadan.
Mauro Icardi
Tabii canım.
Bak bak bak.
Bakalım offside. Offside.
duble yapıyor.
Offside yok.
Ya ne alakası var ya?
Yani değil değil.
Offside abi, gözünü seveyim
Yok yok, stoper.
Ya hakemin adamı görmüyor musun?
ya.
Stoper bozuyor.
Abi Konya'nın ovası oraya gelmiş, gözünü seveyim ya.
Şafer
Stoper bozuyor, stoper.
50 lira ellemiş orada.
böyle getirdi.
Birader geçeceğiz onu.
Ortayı yapan da Torreira ha.
Topukla hareketleri sakladı.
Abi mükemmel bir vuruş
Ne güzel çıkar.
Torreira desteğe geldi.
ya.
Torreira ile birlikte
Harika bir gol Icardi'den.
Bu ne?
Icardi'nin süper golü
Drog.
Juventus'ta da attı ya şey, Drogba attı ya.
geldi.
Evet.
Drogba'nın aynen aynen.
Ha.
Topukla, kafayla
Real Madrid'den oldu.
Real Madrid'de mi atıyor bu?
attı, uzaktan attı.
Bakalım VAR'dan müdahale geldi mi?
Real Madrid Almanya'dayken Real Madrid varmış.
Gelmedi. Golü verdi. 2-0 oldu.
Hadi Nurullah geçmiş olsun.
Şampiyonluk için Galatasaraylı kardeşlerim şimdi yola çıkmıştır.
Eve gidelim ben abi için.
Meydanlara çıkmışlardır.
Dil çıkartayım ben orada.
Bir nargile içtiği çıkartıyor.
Forvetlerden beklentimiz Emre abi.
Alessandro.
<laughs> Doğru söylüyor.
Şimdi çıkıyor.
Golün maçına gör bak.
Offside. Abi bu skorlarla
Yerden vuruş Muslera!
Gol mü?
Anda!
offside
Offside, offside.
Bayrak da havada.
bayrağı kalktı.
Offside, offside.
Ona bile umut ediyoruz ya. Bir tane var olsun da getirin de belki ya bunu.
Yok be birader.
Gerçi çok zor.
Galatasaray
Valla Konya
Bitti işe.
2-0 üstün.
Offside, net offside.
offside.
Icardi. Galatasaray yükleniyor. Kaan geliyor.
Aha.
Kaan kendi geliyor. Kaan yerden gönderdi. Mertens bıraktı.
Oo!
Şut!
Oo! 3 oldu.
Vur. Gol oldu gol.
3 3 3 3 3.
Berkan! Berkan Kutlu yine sahne alıyor. Kaçırdı olduğu gibi yerden vuruyor.
Şey yapamadım, şaşırdım yani.
Berkan mı attı gene?
3 oldu. 3 oldu.
Bak ne yapıyor bak bak.
Sik.
Bak.
Abi mükemmel paslaşmalarla geldi.
Amına koyayım ya. Sen iyi olsa torundan gelmezdi.
Berkan Kutlu. Bir
Mükemmel bir gol. Dakika 54. Bu skorlarla Konya küme düşüyor.
süper bir gol vuruşu. Berkan Kutlu.
Galatasaray şampiyonluğu
Beter olsun amına koyayım beter
Yine ön
ilan etti artık.
olsun.
Aynen.
Son karşılaşmalarda sol ayağı arenadıyor.
Atın amına koyayım, atın.
Baksana kimse üstüne gitmiyor.
Şuraya bak.
Abi mükemmel.
Düzgün vuruyor, golleri
Bak ne
Abi Berkan'a
atıyor.
güzel vurdu be.
bak ya.
11'de başladı.
Kaleci kurtarmış ama çelememiş.
Okan Buruk onu 11'de başladı.
Şey,
Kaleci içeri almış. Bak şuraya bak.
Verdi. Gol attı.
Golü güzel işte bu.
Evet.
3-0 oldu.
Ama Mertens gene Allah demiş ya. Değil mi?
Berkan Kutlu.
Abi adamlar hak ediyor.
Bir de defansa kızıyor.
Goller arka arkaya.
Bu ne yapıyor bu?
Seviniyor.
İki gol Icardi.
Nurullah sana yaptı farkı.
<laughs> Bana yapmadı gene.
Ama ben rahatım abi. Ben sıkıntı yok yani. Şampiyon olsa yapsın. Yapacak bir şey yok abi. Bu zamana kadar yapmayacaktı.
Sanki Galatasaray Konya'nın ovasını oynuyor. Defans tam mangalık yapmaya müsait.
Şey Meral bir baksa ya tarot falan bir daha ne olur ne olmaz.
Eyvallah çocuk ne var Allah belası versin. Yok Fenerbahçe
İki vuruyor galiba değil mi?
Bir de iki olsun ya.
Allah Allah.
Gol.
Icardi.
Mauro Icardi.
Oo.
Serbest vuruştan denedi.
Ne ağzı abi 10 metre dışarı.
Nasıl 10 metre lan? Yok be ya, ne 10 metresi
Nasıl 10 metre be?
Abi bir karış var ya.
ya, yarım metre ya.
10 metre yok da gene bir 20 metre şey yok, 5
Bir karış.
Ne?
metre var yine.
20 metre.
Ne metresi ya, bırak.
<laughs> 10 metre 20 metre yok.
Yarım metre ya.
Slavi. Muhammed açıdan aldı. Verdi pasını.
Çikilaş.
Şut!
Aha!
Oo, gol oldu.
Aha!
Dakika 78.
Büyük oyuna girdi.
Aha!
Golü buldu.
3-1.
Döner mi döner?
Konyaspor golü buldu.
Yazar.
Muslera yazar.
Açık açık bekledi.
Kale bak işte kaleci burada çık çık dediler mi?
Gol top önüne geldi 78'de.
Niye çıkıyor?
Çok temiz gol.
Yani bak burada
Çok temiz gol.
Neler mi?
Ama Muslera oraya vermemesi lazımdı kafa pasını.
Muhammed'in şık pası. Luka Filip yerden vurdu köşeye.
Bırak.
Sağa sola atması lazımdı.
Çok klas bir
Bırakmış ama
Demek ki
gol.
Muslera ya.
Muslera karşı gol var oynadı.
Muslera kafayla.
Korktu o, korktu.
Bak bak abi bak.
Muhammed girdi araya.
Adam çarpacak diye korktu.
Bak gitmemiş ama Muslera.
Filip hücumda.
Abdülkerim falan baksana iş yapmıyor.
Uçmadı bak bu topa. Bak uçmadı ya.
Konyaspor.
Aman!
O zaman dönüşüm.
Trabzonspor 4-2 oldu Ankara Gücü. Ankara Gücü geçmiş olsun. Bay bay Ankara Gücü.
Ya şu geçişe gol olması lazım ya.
Bir gol haberi daha geldi Konya'da Trabzon'dan.
Vallahi olmaz.
4-2 oldu.
Konyaspor taraftar seviniyor. Konya'ya da Cankan geldi. Ha.
Trabzonspor Ankaragücü mücadelesi.
Pozisyona giriyor bak.
Vallahi. Bak 3 tane atar bak şimdi.
Ya bu Trabzon yaptığını valla insan düşmanına yapmaz ha.
Harbiden ha.
<laughs>
Baksana şuraya.
Fener'e atıyor yine.
Bak bak sarılar görüyor musun? Bayan bak sarılıymış şu şey. Şey
Aynen aynen.
Evet, Fenerbahçeli bak evet.
Fenerbahçe değil mi? Bak bak Fenerbahçe görüyor musun?
Sanison.
Hayır, Fenerbahçe diyor ki ulan bunlar niye seviniyor?
Jorge.
<laughs> Son 5 saniye
Şampiyonluk için Konya'da.
Bitti bitti bitti.
ve bitti.
Fatih şampiyon Galatasaray.
Şampiyon Galatasaray.
Rekorlarla dolu 2024 yılında tarihinde 24.
Tebrik et, tebrik et.
kez sezonun en büyük Galatasaray
Ağlama.
Evet, tebrik ediyoruz Galatasaray'ı.
oluyor.
Emrah kardeşim, şampiyonluğunuz hayırlı olsun.
Bravo. Teşekkür ederim Beşiktaşlı arkadaşlar.
<laughs>
Destek verenler belli.
Şampiyon Galatasaray.
<laughs> Trabzonlu'ya vay
Vay be.
Şampiyon Galatasaray arkadaşlar
be. <laughs>
İki kez arka arkaya
102 puan mı oldu?
Öp, öp bir şeysi saçından öp.
102 puan değil mi?
24. şampiyonluk Konya'da.
Tebrik ederim zaten.
Konyalılar.
Geçen sene Ankara, bu sene Konya.
102 puan arkadaşlar. Az puan değil.
Taraftarlar coşku içerisinde.
102 puanla Galatasaray şampiyon oldu. Rekor bir puanla.
Konya'daki tribünler Galatasaray'dan, Türkiye'de Galatasaraylı taraftarlar şampiyonluğu coşkusu yaşıyor.
Yani Fenerbahçeli kardeşlerimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Konyaspor da şu an seviniyor. Tek sevinmeyen <laughs> Fenerbahçe var.
Fenerbahçe Ankara
Hani Konya taraftarı da seviniyor şu an.
Ve yine dahi seviniyor yani.
Vallahi Trabzonspor yaptığında kimse yapmaz.
Sarı Kırmızılar şampiyon.
Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Emrah'ı tebrik ediyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Fenerbahçeli kardeşlerimize.
Bu arada Konyaspor alınan skorların ardından ligde kalmanın sevincini yaşıyor.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz şimdi kutlamalara bakalım. Maçın adamını hemen sorayım.
Konyaspor ligde kaldı.
Bugünün maçın adamı
Icardi.
Icardi.
Icardi, Icardi, Icardi diyoruz arkadaşlar.
Icardi, Icardi.
Sezonun adamı Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper.
Barış Alper.
Ama ben Icardi demek istiyorum. Gol krallığı şu anda Icardi'de.
Ya gol krallığı önemli. Sonuçta tek başına yaratarak atmıyor yani. Ondan yaratan bir insan var.
Ya öyle canım. Ben de Icardi'yi seçim, farklılık olsun.
Nurullah böyle kutladı ya. Bak.
Zaten bugün iki şampiyon olsaydı Harun abi böyle yapacaktı.
Ha aynen.
Nurullah böyle yapacaktı.
Harbiden.
İnanılmaz bir coşku var
Şampiyonluk kutlaması da bu.
Hayır. Kendisi hatırlayamaz, Harun abi de getirdi yanında.
Galatasaray'da oyuncular. Oyuncu
Penaltı
<laughs>
seviniyor
golü
Biz makus kaderimizi değiştiremiyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bütün bir sezonun.